Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere arkadaşlar 2021 kasa TwinpowerXD kutu açılışını, ürünün görselini ve teknik özellikleri hakkında bilgim dahilinde bilgiler aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz TwinpowerXD ilk 2017 senesinde lansmanı yapıldı. 2017 Twin Power XD olarak markanın arkadaşlar, yani modelin çıkış şeyi, sloganı aşırı dayanıklılık, extreme durability dedikleri XD, yani Türkçe çevirdiğimizde aşırı dayanıklılık veyahut da nihai dayanıklılık şeklinde çevirisini alıyoruz. 2021 kasanın da arkadaşlar lansman sloganı daha fazla hafif ve güçlü olarak şey yaptı. Lansmanı yapıldı. 2017 kasa arkadaşlar Japonya'da ve tüm dünyada birkaç tane araştırma yazısında okumuştum. Tahmin edilenden çok daha fazla satmış bir Shimano modeli. Hem güçlü olması hem de Magnum Light rotor kullanılıyor olması makineyi tercih nedenlerinden biri haline getiriyor. Tabi modelde kendini yenileme adı altında 2021'de tekrardan relansmanı yapıldı. Şöyle bir şey de var hatta arkadaşlar. 2017 Twin Power'ın dişlisi 2018'de çıkacak olan Stella'nın 37 kollu dişlisi ilk defa Twin Power XD'de denendi. Yaklaşık bir sene sonra da biliyorsunuz Shimano Stella çıktı. İlk defa 37 kollu olan Shimano Stella dişlisi Twin Power XD'nin 2017 kasasında kullanılmaya başlanmıştı zaten. Gelen olumlu tepkiler üzerine de 37 kollu ve daha dar açılı olan dişli takımını Stella'da kullanmaya başladılar arkadaşlar. 2017 Twin Power XD ile 21 arasındaki farkları arkadaşlar şöyle kısaca özetleyecek olursak aslında en büyük fark gövdede başlıyor. 2017 kasa komple metal bir gövdeydi. 2021 kasa ise CI4 hibrit gövde olarak çıktı. Yani şöyle anlatayım. Gövdenin tutamak tarafı, gövde şöyle ikiye ayırdığınızı düşün arkadaşlar. Tutamak olan tarafı ve tahrik dişlerinin yani mikromodül dişlerinin olduğu tarafı düşünün. Tutamak tarafı metal, alüminyum. Bu tarafsa CI4 sertleştirilmiş reçine diye Türkçe'ye çevrildiğinde ismi öyle geçiyor. Makinede arkadaşlar 4000'lik modelinde 45 gram kadar bir hafiflemeye maruz kaldı. Bu elimde gördüğünüz 3000'lik model, C3000 modeli. Bu da 200 gram. Rengi de gayet hoş olmuş. Bu yeni modellerle beraber arkadaşlar piyasaya çıkan yeni modellerle beraber yani yenilenen 2018 Stella'dan sonra yenilenen modellerle beraber birçok özelliği aynı. Hagon Gear, Hagon dişli, Mikromodül 2, duralüminyumdan yapılan daha az hırıltı ve tork gücünü daha çok üreten dişli takımı bu makineye de entegre edildi. X-Ship özelliği, pinyon dişlisinin önden ve alt taraftan iki taraftan rulmanla destekleniyor olması. Hagon Body tekrar devam ediyor ama dediğimiz gibi Hagon hibrit bir body. Yarısı alüminyum gövdenin, yarısı ise CI4. Magnum Light Rotor arkadaşlar. Aslında biliyorsunuz arkadaşlar Twin Power tasarım olarak Twin Power modeli, yani 2020'de yenilenen model Core Solid bir model. Ama 2017 Twin Power'da da ve bunda da Magnum Light Rotor yani Quick Response serisi bir makine olarak karşımıza çıkıyor. Yani MGL rotor kullanılıyor. Magnum Light Rotor. Su geçirmezliğe dayanıklılık yine 2017'deki gibi rotorun altı stopper tarafı X-Protect koruma ve burası da arkadaşlar hatta bu titanyumdan yapılma bir yüzüktür. Bu da iki taraftan X-Protect sistemiyle yani labirent sistemiyle korunuyor. Bakım yaptığınız sürece, bakımlarını düzgün yaptığınız sürece uzun zamanlar kullanabileceğiniz, herhangi bir paslanmaya, sese karşı sorun olmayacak bir şekilde kullanabileceğiniz bir makine tasarımı oluyor arkadaşlar X-Protect'te. Yine bunda da arkadaşlar Silent Drive özelliği, G-Free Body özelliği, ARC Spool, Long Stroke Spool, %4 diyor Shimano'nun resmi sayfasında, yani 100 metrede 4 metre daha ileriye Hafif yemlerinizi gönderebildiğinize, yani yem hafif de olsa %4 oranında da eski kafa yapısına göre daha fazla ileriye atış yapmanızı sağlayan kafa yapısı ARC Spool'la beraber birleşiyor. Kalama sistemimiz karbon çapraz drag pullar arkadaşlar. Bu 2017'de kullandığı. Yine bunda da kullanmaya devam ediyor. Yine rigid spot drag dediğimiz özellik bunda da mevcut. Rulmanlarımız yine small anti-rust özellikli SARB rulmanlar. Ve yine one piece bail dediğimiz tek parça titanyumdan oluşan telimiz. Yine arkadaşlar 2017 Twin Power'da olduğu gibi bütün modellerinde bu EVA topuzları kullanmaya devam etmişler. Yalnız 4000'lik ve 5000'lik modelinde EVA topuzları biraz daha küçültmüşler. 3000'likte aynı kalmış. Yani 38'den 33'lere gibi düşürmüşler. Daha büyük kafa modellerini alacak arkadaşlar. <clears throat> Bunu da göz önünde bulundurarak alırlar. Makinenin rengi arkadaşlar biraz daha değişmiş. Aslında resimlerde daha farklı bir mavi gibi gözüküyor ama elimize aldığımızda rengin bence çok daha, yani resimde görüldüğünden çok daha güzel olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar makinenin diğer modellerden ayıran benim için aslında çok büyük bir özelliği var. Şu görmüş olduğunuz yer bizim en çok, şöyle kafayı çıkartayım göstereyim. Bu arada kalama pullarının şeylerde daha büyük ve baskı yatağı daha büyük. Buradan da görüyoruz. Kalama kapağını da tekrardan dizayn ediyorlar ve şu alanı daha genişliyorlar. Daha geniş bir alanda baskı yapıyor. Bu da zaten altta da karbon çapraz pullar var. Daha iri balıklarla daha iyi mücadele etmemizi sağlayan bir kalama sistemi. Kafada arkadaşlar şöyle bir özellik var. Bu Stella SV makinelerde olan bir özellik bunda da var. Arkadaşlar şurası en çok başımızı ağrıtan yerdir. Bilenler bilir. Böyle kayalık yerlerde veyahut da elimizde oltayla bir yerden bir yere avlakta yer değiştirirken falan böyle buraları sürteriz bir yerlere. Buralar çizilir, canımız sıkılır. Bunun arkadaşlar özel bir bariyer sistemi var.
Japonya'daki videolarda adam eline eğeyi alıyor, böyle kenarına eğiliyor ama burası çizilmiyor. Bu bence bu makine için çok güzel bir özellik. Şurada özel bir bariyer yapı var. Burası arkadaşlar çizilmiyor. Tabii belli bir şeye kadar, yani tutup da balyozu <laughs> vurursak tabii ki burası çizilir, bükülür. Ama böyle küçük hani düşmeler, kalkmalarda herhangi bir sorun yaratmayacak özel bir bariyer sistemiyle kaplı burası. Bu da dediğim gibi sadece Stella SV makinelerde olan bir özellik. Bunu da bu makineye yüklemişler. 2017'den fark olarak söylediğimiz gibi arkadaşlar, gramajda düşüklük var. Makine 200 gram. Şöyle takalım. Bu model arkadaşlar 6.4 devirli. 94 santim sarıyor. Kolu bir tam tur çevirdiğimizde rotor 94 tam santim sarıyor. Bunu da Nihat arkadaşımıza aldık. Lüfer ve kofana avlarında kullanmak için. Levrek'te de kullanılabilecek bir makine arkadaşlar. MGL rotor olması arkadaşlar Quick Response serisi bir makine olduğu anlamına gelir. Bu Vanquish'teki, Excence'deki özellik. Ama bildiğiniz gibi onlardan daha ağır bir makine, daha etli bir makine ama onlar gibi hızlı tepki serisine ait bir makine. Yani makinenin startup'ı çok kolay. Yani kolu döndürmeye çok kolay bir şekilde başlıyoruz. Magnum Light rotorların arkadaşlar şöyle bir artısı daha var. Ne kadar çok açıp kapatırsak kapatalım, aşınma metal rotorlara göre, yani core solid model rotorlara göre daha az oluyor. Bu da daha az bakım demeyelim de daha fazla açıp kapattıkça aşınmanın daha az olduğu anlamına geliyor. Şöyle sıkıyorum. Yine 2017 Twin Power'da olduğu gibi etli, güçlü bir Magnum Light rotor. Böyle sizi yarı yolda bırakacak, herhangi bir sorun çıkartacak bir makine değil gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa yine özelden ulaşabilirsiniz. Bilgim dahilinde cevaplamaya çalışıyorum. Başka bir yeni ürünün videosunda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hepimize rast gelsin. Hayırlı akşamlar dilerim.